İyi günler İndirim Avcısı takipçileri. Selamlar, saygılar. yirmi beş Haziran Cumartesi'den itibaren A yüz bir marketlere gelecek ürünlerin ön kataloğu çıktı. Katalogdaki ürünleri sizler için derledik. Bir şah homojenize yoğurt üç kilogramlık kırk buçuktan otuz sekiz liraya düşüyor arkadaşlar. Pınar kahvaltı keyfi tam yağlı beyaz peynir sekiz yüz gramlık doksan iki buçuk liradan altmış dokuz buçuk liraya düşüyor. Torku Sütaş iki buçuk litrelik ayran indirim var. Torku yirmi beş buçuk, Sütaş ayran yirmi dört buçuktan satışta olacak. Milk'ten tuzsuz tereyağı beş yüz gramlık altmış beş liradan elli yedi liraya düşüyor arkadaşlar. Murat Bey tam yağlı taze kaşar beş yüz gramlık seksen dokuz liradan altmış sekiz liraya düşüyor. Ahir tulum peyniri dört yüz elli gramlık altmış dört liradan elli dört liraya düşüyor. Cumhuriyet dana kangal sucuk iki yüz elli gramlık elli buçuk liradan kırk üç buçuk liraya düşüyor. Güzel bir indirim. Banvit piliç şnitzel yedi yüz elli, yedi yüz gramlık yirmi dokuz yetmiş beşten yirmi beş buçuk liraya düşüyor. Ariel toz deterjan dokuz kilogramlıkta indirim var. yüz yetmiş beş liradan yüz on beş liraya düşüyor. yüzde otuz dörtlük bir indirim söz konusu. Fairy bulaşık deterjanı iki nokta altı litre altmış, altmış dokuz doksandan kırk beş liraya düşüyor arkadaşlar. Biliyorsunuz A yüz birin on T L ve üzeri alışverişlerinde bazı ürünlerde indirim yapıyor. üç üründe güzel bir indirim var. Sleepy'nin günlük pedi kırklı yirmi dokuz doksandan on beş liraya düşüyor. Fairy'nin hepsi bir arada otuz altılı kapsülü doksan beş liradan elli liraya düşüyor arkadaşlar. on T L ve üzeri alışverişlerde. Finish Quantum Max hepsi bir arada altmış beşli de çok büyük bir indirim var. Dün biz de üç paket aldık. on T L ve üzeri alışverişlerinizde yüz seksen dokuz liradan doksan liraya düşüyor. Şu an satışta bu ürün arkadaşlar. yirmi beş Haziran Cumartesi'den itibaren A yüz bir marketlere gelecek ürünlerin ön kataloğuyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.